Başkanı Ahmet Nur Çebi çok çarpıcı açıklamalar yaptı. Ahmet Nur Çebi, Fatih Terim'in eğer mağlup olursak rakibimizi alkışlarız sözlerine yanıt vererek Fatih Hoca doğru söyledi, tabii ki alkışlayacak, başka ne yapacak? Doğrusunu söylemiş ifadelerini kullandı. İşte Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları da ekranlarınıza yansıyor. İlk sözü de Serdar Sarıdağ verelim. Beşiktaş'ta şüphesiz şampiyonluk heyecanı yaşanıyor diyebiliriz artık. Çebi'nin bu iddialı sözleri de bunu gösteriyor.
Bu görüntülü bir açıklama mı yoksa görüntülü mi?
Evet, görüntülü bir açıklama.
Oradaki vücut dilini de çok merak ediyorum.
İhlas Haber Ajansı'na yaptığı bir açıklama.
Çok merak ediyorum. Şimdi tabii
Böyle söylerse sert oluyor.
yazılı sert. Bak net. Yazılı şeklinde ben gördüğümde benim bildiğim Fatih Terim onu alır, soyunma odasına asar. Buyurun arkadaşlar okuyun der. Çıkar tak diye falan gerek yok.
Biraz da kibirli yani.
Yok.
Tabii alkışlayacak kardeşim, ne yapacak?
Yok, konuşma dili öyle değil ama Sayın
Böyle.
Öyle değildir tabii.
Başkan'ın.
Ama vücut dili bence şöyle, benim tahmin ettiğim. Fatih Hoca kompleksli bir adam değildir. Yenildiği zaman rakibini alkışlar.
Dır.
Tabii ki alkışlar Fatih Hoca. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden o açıklamayla vücut dilini. Fakat bu çok önemli. Ben mesela yayınlarda birkaç kişinin kalbini kırmışımdır. Benim sözümü kesme diye. Niye? Yarıda kaldığı zaman adam alıyor cımbızla koyuyor. Hakikaten seyrettiğinde sosyal medyada veya okuduğunda diyorsun ki ya bu adam nasıl böyle konuşur diyorsun. İşte bu böyle. Artık devir sosyal medya devri. O yüzden yazılı ifadeler başkalarını motive eder. Ben Ahmet Nur Çebi'nin Fatih Terim kompleks bir adam değil ki alkışlar. Yani büyük bir karakter anlamında söylediğini düşünüyorum. Bu ciddiliğini görmem lazım.
Mehmet Ayan?
Vallahi seninle aynı fikirdeyim.
Hayret.
Yani vücut dilini görmemiz lazım yani. Çünkü durduk yerde rakibini motive etti ya.
Ya yazılı dilde evet.
Değil mi? Yani hemen ardından Galatasaray Kulübü paylaşım yaptı. Bir baktım sosyal medyaya Galatasaray taraftarı, biliyorsun Galatasaray'ın kazanması kimin işine yarıyor?
Aynen öyle.
Fenerbahçe'nin işine yarıyor. Şimdi Fenerbahçeliler bile Galatasaray Beşiktaş maçına baktığımız zaman şey diyorlar ya, Galatasaray kazanmasın, boş ver, şampiyon olmuyor. <laughs> Yani o rekabet içinde düşün, en ciddi rakibini kazanmasına şampiyonluk yolunu açacak, onu bile istemeyenler varken yani Galatasaray'ın motivasyonu dipteyken birdenbire Ahmet Bey'den bu açıklama geliyor. Bu kararlılık da geliyor. Bilmiyorum tabii. Dediğin gibi bakmak lazım öbür tarafa. Ve ortalık maça bilenmiş Galatasaraylılarla doldu ve çok haklı Serdar. Atacak yani böyle Fatih Hoca.
Tabii hoca soyunma odasında çok gazete küpür yapıştırmışlığı vardır.
Hatta çoktan atmış da olabilir yani.
Olabilirdi.
Bakın sizinle dalga geçiyorlar diye. Tamam mı? Bizi alkışlayacaklar diye.
Ama o tabii vücut diline bakarken mesela Mehmet Ayhan'ın bazı tweetleri beni deli ediyor ama adam onu karşımda söyleyince sinirlenmiyorum hiç. Bunun gibi bir şey. Orada da baktığın zaman hakikaten okuyan Galatasaraylı Vay arkadaş şunları bir yenelim der. Öyle değil mi?
Mehmet bak yanından geçince senin hakkında nasıl rahat konuşuyor. Ilgaz burada sen oradayken şeydir böyle sus pus bir şeyler diyemiyordu.
Ama ben bu akşam yerimi terk etmemin sebebi Ilgaz'dır.
Ha?
Ilgaz dedi ki oraya oturur musun patron dedi. Ben dedim tabii ki otururum, ne demek dedi.
Ya o da benim yanlış gömlek tercihimden kaynaklanıyor. Başka hiçbir şeyle alakası yok yani.
Abi gömlek güzel ya. Gömleğin nesi var abi?
Hani gömlek güzel de kravatı bağlayamadım. <laughs> İliklenmiyor düğüm o yüzden yani.
Alakası yok arkadaşlar. Ben istedim Mehmet'in burada oturmasını. <laughs> Neden dedi Cüneyt? Zayıf gösteriyorum dedi.
Eyvah eyvah eyvah.
Zaten fitsin Gürcan abi.
<laughs> Ilgaz yanımdayken dedim herkes kilo almasın diye.
Eyvah eyvah.
Cüneyt'ciğim, Ilgaz'a sorsak acaba önündeki fincanı bana verir mi?
Ha. Senin fincanını getirdik abi.
Fincanlar neydi?
Cüneyt'ciğim, Ilgaz'a sorsak acaba yanındaki fincanı bana verir mi?
Sebep verir.
Veririm tabii, niye vermeyeyim?
Ya tabii ki verecek diyeceksin. Sonra ikinci faza geçeceğiz. Aradaki farkı anlatacağız. Ahmet Bey'in yaptığını anlatacağız ya.
Ha tabii tabii ki verir.
Hiç tiyatro bilmiyorsunuz ya.
Rolümü unutmuşum ben.
Abi sen çok ince, çok ince pas.
Tabii ki verecek.
Tabii ki verecek.
Tabii ki verecek.
Cüneyt'ciğim, Ilgaz'a söyle o fincanı bana versin.
Neden versin?
Oradaki tabii ki verecek tonu başka oluyor işte.
Evet.
Tamamen Serdar'la aynı kanaatteyim. Ben Ahmet Bey'in nezaketsiz, üstenci, kibirli bir adam olduğuna inanmıyorum. Dolayısıyla çok çok büyük bir ihtimalle bizim anlamak istediğimiz ve Galatasaraylıları asla motive etmeyecek Fatih Hoca'yı öven bir açıklamadır bu. Tabii ki Fatih Hoca öyle bir adamdır ki alkışlayacak şeklindedir. Ben aksini düşünmek istemiyorum. Tanıdığımız Ahmet Nur Çebi de böyle bir adam değildir zaten.
Zaten konuşmanın başında da şunu söylüyor. Galatasaray güçlü bir takım. Şampiyon olmadan olduğum demek doğru değil. Rakiplerimize saygımız var. Şu anda sadece lideriz ve henüz şampiyon olmadık. Umarım bu maçlardan sonra matematiksel olarak şampiyonluğumuzu ilan ederiz. Bu oluşana kadar şampiyon değiliz. Ayaklarımızı yere basmayı biliyoruz. Bu maçın önemini de Galatasaray'ın ne kadar büyük bir camia ve takım olduğunu da biliyoruz. Ama ben Sergen Hoca'ma ve futbolcularıma güveniyorum diyor. Böyle başlıyor konuşma.
Abi böyle bu zaten Ahmet Bey'in nezaketine, zarafetine, şıklığına, asaletine, klasına yakışan cümle budur. Böyledir zaten. Onun üzerinden yani sosyal medyada mavra yürür de biz artık mass medyada, büyük medyada bunu yapmayız yani.
Peki. Tabii ki.
O mavrayı yürütmeyiz.
Günün derbi öncesi bir başkan bu açıklamayı yaparsa haber değeri taşır.
Tabii çok da değerli bir açıklama bu arada.
Biz de konuşmak zorundayız.
Haberin ötesi tabii de işte o verecek, tabii ki verecek. Alkışlayacak, tabii ki alkışlayacak. Ne yani, alkışlamayacak mı? Odan o çıkar. Mesela ben Ünal Aysal döneminde çok yapardım onu. Fatih Terim Ünal Aysal ilişkisinde abi düşünsene. Aynı cümleyi söylüyorum şu anda. Ya Fatih Hocam sana Drogba ile Sneijder'i aldık. Yok. Messi ile Ronaldo mu alacaktık? Fatih Hoca Galatasaray şampiyon yaptı. Cümle bu. Fatih Hoca Galatasaray şampiyon yapamadı. Ya Ünal Bey sana Drogba ile Messi'yi aldık. Yok bir de Ronaldo ile Drogba ile Sneijder aldık. Yok bir de Ronaldo ile Messi'yi mi alacaktık? Aynı cümle.
Doğru.
Bir tonlama farkıyla bitirirsin.
Tabii canım.
Bu kadar basit.
Bak şimdi radyocu şeyini kullandı.
Ama değil mi yani? Ben öyle bir cümle kurarım ki kımıldayamaz karşımdaki adam yani.
Tecrübe. Ama kullandı ama ben seyretmedim. Canlı seyreden var mı?
Ben de seyrederim.
Ben hiçbir başkan röportajını izlemediğim için. <laughs>
Ki biz de birçok şeyi sosyal medyadan takip ediyoruz.
Yani aslında bizim var mı hashtag'imiz?
İnternet sitelerinden takip ediyoruz vakit olmadığı için.
Canlı seyreden dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz varsa o
Görüşlerini tabii paylaşabilirler.
Bence bu konu çok uzarsa
vücutla ilgili ya da Mehmet'in söylediği tonlama ile ilgili ne anladılar? Yani bir şey mi var? Jest mi var Fatih Hoca'ya yoksa bir kibir mi var?
mütekebbir bir hal mi var?
Sadece ilk başta bizim verdiğimiz gibi mi gördüler cümleyi, yoksa cümlenin tamamını gördüler mi? Ben öyle bakarım işe.
Ben sevgili
Hayır, çünkü orada başka ne yapacak cümlesi de şey, sıkıntılı bir cümle yani.
Yani total bütün cümleyi dinlemek, hatta görmek lazım.
Ama konuşmayı ben izledim. İzlediğinizde o kanıya varmıyorsunuz.
tamam yani o zaman o kadar basit.
İzlemedim dedim demin.
Demedim ben öyle bir şey.
İzleyen var mı deyince
Biz izlemedik dedik.
Siz söylediniz.
Biz izlemedik dedik.
Siz izlemediniz.
bak ben de sürekli yanlış anlıyorum.
Ben bir haberci olarak tabii ki izledim.
Seni çağırabilmem için uzakta olman gerek. Öyle bir şey yani Gürcan abi.
İşim gereği izledim ben. İzlemek zorundayız.
Beşiktaş iletişiminden sevgili Erol abiye olsun, diğer arkadaşlarımıza olsun. Herhalde bu iş çok büyürse ki fazla büyümedi, çok büyüdüğü takdirde Cüneyt'in de o bölümde yayınlayarak yani bizim burada niyetimiz kötü değil derler herhalde. Beşiktaş iletişimini yaparlar.
Sosyal medya trolleri demek ki daha uyanamadı.
Daha uyanamadılar. Ben çok büyüdüğünü görmedim mevzunun yani.
Aynen.
Mesela Gürcan abinin sözünü ediyor Galatasaray'ın paylaşımı bence klasik bir paylaşım. Her zaman yapılabilecek paylaşım. Yani içinde böyle Ahmet Bey'e karşı bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ama sonra yapılması. O yüzden ben dedim. Yani bu, bir gün evvel değil, 12 saat önce yapıyorlar yani.
Abicim normalde maçtan bir gün evvel yaparlar.
Yani herkes
Ama Sayın Başkan'ın halini, tavrını biliyoruz. Öyle çok sert açıklamaları olan bir de değil.
Ilgaz yok.
Zaten Kulüpler Birliği Başkanı en sert açıklamasını bizzat bizim kanalımızda yapmıştı. O da Beşiktaş'ın hakkını korumak için, Beşiktaş'ın hakkının yeneceği söyleniyor. Taş üstünde taş bırakmam açıklaması.
Öyle bir şey olursa tabii
O da son derece aslında yine yumuşak bir açıklamaydı.
ya zaten hangi kulübün başkanı net çıplak gözle haklarının yendiğini görürse taş üstünde taş bırakmaz deyim mecazi anlamda.
İfade sert olsa da.
Tabii ki o.
Bu açıklama tam Aziz Yıldırım açıklaması. Aziz Yıldırım bunu yapsaydı ben farklı düşünürdüm. Ya demiştir derdim. Tam Aziz Yıldırım açıklaması.
Ha dersin ki yazıda okunduğu gibi aynısı.
Aynısına yakın derdim Aziz Bey'le ilgili. Ahmet Bey için diyemem.
Aziz Bey stratejiyi bilir. Yani bir maçtan önce böyle açıklama yapmaz.
İşte.
Ya bu havadayken yapmaz yani.
Maçtan sonra. Maçtan sonra da yapmaz.
Hayır şimdi Galatasaray'ın Ankaragücü'yle maçı var. Fenerbahçe Beşiktaş'ta oynuyor. Böyle bir durumda yani. Hayatta yapmaz yani.
Ölü taklidi yapar.
<laughs>
Ses çıkarmayacaksın.
Peki.
Hiç yani şey yapmaz.
Bu arada